Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evade oynayacağız. Yani kaçmak oynayacağız. Evet, bakalım şimdi nasıl oluyor. Evet, başladı oyun. Oo, oo, düştüm ben aşağı. Ay, karakter çok hızlı ya. Evet. Hemen bitti çünkü ben yakında, yani nasıl desem, ee, ben sonradan başladım. Evet. Buz kıran dedim. Herkes ona verdiği için. Of, çok heyecanlı ya. Aman. Şimdi karar. Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Buz kıran bu muymuş? Ha, buymuş. İnternet gitmiş. Buz kıran zor gibi gözüküyor. O değilmiş. Hiç şuna bakmadan geldim. Hop. Aa, öldürüldü biri. Başladı. Başladı öldürülmeler. Ey. O nasıl ya? Neyse. Anlamadım de. Ha, demek ki su can götürüyormuş. Neyse bakalım. İyi birine bakacağım. Şu kıza bakacağım. Ne yapıyorlar?
Açık. Noob. Noob gitti. Ya düzgün bir yerde koşan birini görsek. Onun ses çok açılmış. Heh. Hadi be, bitsin artık. Ama su can getirmesini bilmiyordum. Can götürmesini yani. Bilmiyordum. Ama değişik bir şey. Ben görmedim öyle can getiren suyu. Ama donun donabilirsin o sularda. Yani bende de. Bende de bir kere normal havuza girerken üşümüştüm. Çıktım, hala üşüyordum yani o sularda kim bilir ne olacak. Yani dondurabilir seni. Ya bu kim? Ya Rose. Şu canavarlar Enginar. En Ben bunu izleyeceğim. Enginar. Ya çok saçma bir şey. Oh, oyna diyeyim bari. Çok saçma bir şey. Ben de dın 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 ediyor. Ya yine mi bu harita? Yok değil. Suya düşmeyeceğim bu sefer. Daha başlamadan ölürüm. Olmaz bura. Of. Nasıl düşmedim ya? Ay düştüm. Kim geliyor?
Öldüm. Hadi de canlandır beni. Hey noob. Noob. Gel gel. Adam var ya şu. Aa noob. Canavarmış. Lan ben öleceğim böyle giderse. Skyler. Burada ben burada duracağım. A D K'ymış. Hadi. Düştüm. Ölebilirim. Düştüm. Ya. Kaç kaç oraya nasıl kaçtım ben? Aa buraya geçemiyor. Geçti lan. Ölüyorduk vallahi. Geçti, geçemiyor sanıyordum.
Here's a little lesson in trickery.
Ya şu sesten nefret etmeye başlıyorum.
Have you ever tried a disguise?
Ya bu ses ne? Öldüm. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Ha yokmuş kimse. Ben boşuna geldim. Burada beni kimse bulamaz. Ben aşağı ineceğim. Noob Noob'un peşinde arkadaşlar. Ölüyorum. Öldün. Chat'e ne yazmışlar? Gözükmüyor. Hiçbir şey yazmamış. Çık çık çık.